Şimdi düşünün, bir yolda gidiyorsunuz. Yol biraz da bilmediğiniz bir yol. Biraz da duyduklarınızla beraber yolun da farklı sıkıntılarının olduğunu biliyorsunuz. Problemleri olduğunu biliyorsunuz. Güvenlik problemi var. Yolun kendi yapısı itibariyle problemleri var. Var da var. Gecesi var, karanlığı var, o var, bu var. Böyle bir yolda giderken geri dönenlerle karşılaşsanız, düşünün yani. Siz gidiyorsunuz, bir de gidip de dönenler var. Hani bazen derler ya, ya senin gittiğin yolda ben dönüyorum derler ya insanlar tecrübelerini ifade etmek için. Öyle insanlarla karşılaşsanız ne yaparsınız? İlk yapacağınız şey ne olur? Hemen şunu sorarsınız değil mi? Ötede bir şey var mı? Problem var mı? Emniyet açısından sen bir şey gördün mü? Önüne bir şey çıktı mı? Veyahut da yol nasıl? Çalışma var mı? Trafikte problem var mı? Karanlıkla ilgili bir sıkıntı var mı? Şimdi işte bu çağda telefon çekiyor mu orada gibi birçok şeyi sorar. Ondan öğrenmeye çalışırsınız. Neden? Çünkü o, o yolu gitti. O yolu biliyor. Bir tecrübesi var. Damdan düştüğü için damdan düşmeye azmetmiş sana çok güzel örnekler verebilir. İşine yarayacak şeyleri seninle paylaşabilir kıymetli kardeşlerim. Demek ki biz işte yoldakilerin varlığından haberdar olsak, onları tanısak, bilsek ne tecrübe yaşamışlar, neleri göğüslemişler, hangi problemlerle karşılaşmışlar, hangi problemlerin çözümü için bazı şeylere başvurmuşlar, kolaylıkları ne olmuş, sıkıntıları ne olmuş, bütün itibariyle bunları bilirsek onların izlerini takip etmemiz çok daha mümkün olur. Yani şimdi dönen birisi dese ki bak kardeşim önüne iki tane yol çıkacak, sakın ha soldan gitme, sağdan gideceksin dese, biz de o kavşağa geldiğimizde ya adam attı tuttu ne olacak canım, ha sol ha sağ, ben hatta biraz daha solu severim soldan gideceğim <laughs> deyip sola kayıp gitse akıl kârı olur mu? Olmaz. Gitmez de hiç kimse zaten. Onun için biz de eğer bilirsek onların izlerini ve o izleri güzelce takip edersek inşallah problem yaşamayacağız.